Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın ki videomuza geçelim. Hatırlarsan arkadaşlar, en son ayı avındaydık. Ayı avlamıştık, postunu almıştık. Giderken adamla çarpışmıştık ve ölmüştük. O yüzden postumuz gitmişti ama eşyalarımız üzerimize duruyordu. Mesela ayı pençesi falan filan. Sonra orada videoyu bitirmiştik. Yani tekrar buradan başladık. Şuralarda bir yerdeydik. Tam emin değilim ama. Atımızı atlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Biz en son nereye gidecektik la kardeş? Ha, doğru yerimize gidecek. Atnalı tepesine gidecektik. Orası da burası zaten. Göster. Ne göster lan, dur. Tamamdır. Şu şekilde oraya gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Bu bölümde neler yapacağız çok merak ediyorum ben. Bakmadım çünkü nereye yapacağımıza. Gidelim. En son ayı avlamıştık. Postu kaybetmemiz çok kötü olmuştu ya. Post neyse, boş ver. Sıkıntı yok arkadaşlar, yine avlarız. Hızlı bir şekilde gidelim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar burada bir adam yardım istiyor. Ne olmuş? Sakin ol, at yapacağın işe sıçayım. At öldü. O ölmedi, ölmedi, tamam. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Kurt saldırıyordu arkadaşlar adama. Ben de kurta vurdum, kaçtı. Al al. Sen kimsin lan? Arkadaşlar adamı kurtardık ve tekrar öldürdük. Şu anda yağmalıyoruz. La adama iyileştirici verdik. Adam bize siktir git dedi. Ben de mecburen yok etmek zorunda kaldım. Ne oldu sana ya? Yapma lan. Morgan kalksana ya. Oğlum sen düştün aşağı satayım, ben mi seni düşürdüm? Arkadaşlar biraz yürüyerek ilerleyeceğiz. Çünkü atımız yani yok oldu. Atımız yok olmadı. Atımız öldü daha doğrusu. Ölmedi lan. Sakatlandı ya. Öyle gibi bir şey. Bayağı yorulduk ya, bir dur. Hiç etrafta bir şey yok mu oğlum? Biz bu şekilde mi ilerleyeceğiz? Arkadaşlar yürüyerek devam edeceğiz. Yapacak bir şey yoktur atımız sakatlandığı için. Evet, kafamıza 15.000 dolar koymuşlar arkadaşlar. Bizi her an öldürebilirler. Sıkıntı yok. Bizi kimse öldüremez lan. Biz kimiz ki? Aslında biz her şeyiz. Evet arkadaşlar, sonunda bir tane at bulabildik. Daha at değil de işte araba, araç gibi bir şey bulduk. Benim atım bayağı bir iyileşmesi gerekiyor. Bir de bayağı uzakta olduğu için biraz sıkıntı yapıyor. Ananı satayım. Adama vurduk yanlışlıkla. Tamam, sıkıntı yok, biz gidelim. Şey yapacağız. Ananı satayım, yürü lan. Arkadaşlar adamlar köprüyü tutuyorlarmış. Biz de köprüden geçeceğiz. Ama yapamıyoruz. Mecbur dön dolaşacağız yani. Benim köprüden gitmem gerek, böyle olmaz. Şurada inelim. İnersiniz hadi inin. Şuradan geçeriz biz de. Arkadaşlar bizi kovalıyorlar. Köprüyü geçtik diye. Ananı satayım. Bas bas bas. Bu araçla nereye kadar gidebilirsek artık. Geliyor hala, geliyor, arkamızdalar. Bas lan. Bizi bıraktılar herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda gelebildik şu Atnalı tepesine. Tamamdır. Şimdi bizim bayağı bir sağlığımız az. Yani Sağlığımız az değil arkadaşlar, enerjimiz az sadece. Biraz çorba içelim arkadaşlar. Çorba değil de yemek işte. Yiyelim. Şununla bir konuşalım. Çetenden bahset lan, çabuk lan. Nasıl yapamazsın? Arkadaşlar adamın yani malum organları gidecek galiba. Evet arkadaşlar şöyle açıklayayım. Biz bu adamın tam kesiyorduk. Şey yaptı. Anlatacağım dedi arkadaşlar. Biz de onu kesmedik. Bize arkadaşlar saklandıkları yeri söyledi. Sizi oraya götürebilirim dedi. Biz de şu anda onun yanına gidiyoruz arkadaşlar. Onunla birlikte gidiyoruz daha doğrusu. Bizi şeye götürecek işte yerlerine. Aa, atım gelmiş, çok güzel. Atla şu ata. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz o Discord'un üyelerinin saklandıkları yere. Evet arkadaşlar geldik. Elimde bir fırlatma bıçağı var. Atlarımızı da buraya bıraktık. Şu anda gidiyoruz. Evet, kendilerinin kampı burada arkadaşlar. Üyelerin. Bunlar da kim la? Arkadaşlar bunlar şu an arkalarını dönüyorlar. Biz de şu adamın ağzını tuttuk ki bağırmasın. Sakin olun, tamam mı? Şu ilk elemanı ben alacağım. Ondan sonraları kolay. Aslında bende fırlatma bıçağı var da. Biz fırlatmayalım. Biz direkt yakınına girip. Tamam, bu bitti. Tamam haydi. Ben sağdaki, sen soldaki. Babanın gemi. Ya senin yapacağın işe sıçayım ben. Dur dur, kalk kalk, anasını satayım. Şerefsiz ya. Bak ses çıkardı. Yoksa 10 numara gidiyorduk ha. Haydi oğlum, haydi oğlum. Vur şunu, vur şunu. Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Ölmeyelim, ölmeyelim. Tamam, bu da indi, bu da indi, bu da indi. Mermi dolduruyorum ben. Beni koruyorsanız lan. Oğlum bayağı sıkıntı bir işlerin içerisinde şu anda. Şu an geriden bir tane piç bize sıkıyor. Tam o indi, o indi tüfeğe. Lan lan lan, kafama sıktılar. Şuradan silahımızı çekelim en iyisi biz. Nerede oğlum bunlar, ben mi görmüyorum? Hop bu gitti, tamam. Gelin lan buraya, kaçamazsınız. Kaçtılar arkadaşlar. Şu kaçamadı. O diğeri kaçtı ya, oradalar da. Neyse boş ver, bırakalım. Evet, içeriye gireceğiz. Lan dur lan, in aşağı lan, yanlışlıkla yukarı çıktık anasını satayım. Evet, içeriye giriyoruz. Hazır mısınız? Aç bakalım şu. Ananı, adam öldürüyor beni. Çok güzel.
Kim vurdu lan bunu?
You all right?
Vay. Oğlum sen hain değil miydin lan? Bizi kurtardı arkadaşlar. Aa, Driscoll burada değil. Evet, Arthur biraz sinirlendi de. Bize tuzak kurmamış söylediğine göre.
Set you up.
Tamam arkadaşlar, adam bizimle beraber oldu. Tamamdır. Kieran arkadaşlar bize yardım etti. Sizinle olayım dedi. Çünkü onlar beni öldürürlerdi siz olmadan. Biz de onu kabul ettik. Bize içeride biraz para olduğunu söyledi. Onları alacağız. Güzel, bayağı para çıkıyor arkadaşlar buralarda. 11 dolar falan bayağı iyi yani. Bacada para olduğunu söyledi. Oo, ne bulduk? Çift namlulu av tüfeği. Güzel. Aa, bakımını yapıyoruz. Ha, anladım. Ne yapacağım? Temizleyelim. Temizledik. Çevir. Arkadaşlar bacayı araştırıyoruz. Para olduğunu söyledi ve para... O 600 dolar. Yok lan 600 dolar, ben yanlış görmüşüm. Ha, 6000. Senin payın 100. Lan 6000 çıktı, bana nasıl 100 düşüyor lan? Nasıl iş lan bu? Neyse, neymiş? Karabina seri atış tüfeği için. Şimdi bu çift namlulu arkadaş şey mi? İki defa sıkıyor ama yavaş mı sıkıyor, ben anlamadım o durumu. Neyse, sıkıntı yok. Tüfeği bir deneriz biz şimdi şurada. Bakın iki mermisi var, evet. İnşallah bu güzel sıkıyordur lan. Ata vurmayalım, dur. Biz en iyisi burada sıkmayalım arkadaşlar. Biz gidelim. Çünkü etrafta düşmanlar var ya, sıkıntı çıkarabilirler bize. Biz nereye gidecektik? Atlant tepesine gidecektik tekrardan. Şurada adamlar var görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bunlar ödül avcılarıymış. Ananı satayım, koş. Kafamda arkadaşlar bayağı para olduğu için beni avlamak istiyorlar. Oha, nereye geldik? Bu gitti. Güzel. Bunu da indirdik, tamam. Arkadaşlar ödül avcıları bitti. Şerefsizler. Siz kimsiniz oğlum? Yamala şunu. Atı da vurduk da. Yapacak bir şey yok. Adamı niye aldım ben lan? At şunu lan. Arkadaşlar ata bir son verme zamanı. At çünkü acı çekecek. Yapacak bir şey yoktur. Heybeyi ara. Arayalım bakalım. Yılan yağı ne lan? Cin ne anası satayım. İnşallah bizim bildiğimiz cinlerden değildir. Mesela atım benim burada, sıkıntı yok. 2 dolar çıktı. Silah yağı çıktı, iyi. Atla bakalım şu ata. Ata da bir şeyler yedirelim arkadaşlar biz. Ne yedirelim şöyle. Ata biraz havuç yedirelim arkadaşlar. Yani o da bayağı bir iş yapıyor yani atta. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar başka işlerimize gidelim. Arkadaşlar kafamızdaki ödül 15.000, ödül avcıları bizi kovalıyorlar. Bayağı yolumuza çıkabilirler yani her an. Biz tedbirli olalım yine de. Şerif de burada herhalde, bu şerife arkadaşlar biz para vererek kafamızdaki ödülü kaldırabiliyoruz. Adama çarptık yanlışlıkla, biz en iyisi gidelim. Yoksa bize sıkacak. Arkadaşlar yine bu ödül avcıları geldiler ya. Onları Tamam tamam. Onları öldürmeden hangi bir şey yapamıyoruz. O yüzden onları öldürüp geleceğim. Gelin lan adamsanız lan. Nerede bunlar? Tam şu karşıdan gelecekler arkadaşlar. Onlara bir sürpriz hazırlayalım. Bak birisi sağdan birisi soldan geliyor. Soldakini indirelim. Beni görmediler şu anda. Ben de onları görmüyorum çünkü. Birisi gitti. Diğeri kaldı. Atı mı vurmuşum lan ben? Atı vurmuşum yanlışlıkla arkadaşlar. Dur dur, diğer orada. Bu da gitti. Tamam. Lan beni rahat bırakacak mısınız yoksa sizi tek tek yok edeyim mi yani? Öldüremiyorsunuz oğlum. Daha neyin zorluğunu çekiyorsunuz? Yanlışlıkla atı öldürmüşüz lan. Arkadaşlar adamı öyle bir sıkmışım ki adamın kafası yok olmuş. Kuvvetli iyileştirici falan falan filan alıyoruz biz bunlardan ha, bayağı iyiler. Atımızı çağıralım gelsin. Evet arkadaşlar, işlediğimiz son suçlardan dolayı artık buraya giremiyoruz. O yüzden başka bir yere gideceğiz. Anasını sattım bizi şey yaptılar, Beyblade yaptılar. Dönüp duruyoruz her yerde. Yapacak bir şey yok. Zaten yakın yani, çok uzak bir yerde değil. Arkadaşlar biz buraya geldik tekrardan. Bizi uyuyalım en iyisi arkadaşlar. Sabaha kadar uyuyalım. Şimdi şuraya geldik. Bize şu arkadaş şu iyileştirici yerinde, şu yemek yerinde ünlem işareti falan var. Onlara bakalım ne yapıyorlar. Katkıda bulunalım biraz. Eşya ver. Dur lan, eşya verecektim ben he. Altın alyans verelim bize en iyisi. Yeter, bu kadar yeter yani, biliyor musun? Ama burası neden mi önlem yapıyor? Yemek mi yok acaba? Yemek getirebiliriz aslında. Sıkıntı yok. Biz görevlerimizi yapalım. Oradan belki gereken geyik falan avlarız. Dutch. Dutch gel buraya.
I don't know.
Batı'ya ne zaman gidiyoruz arkadaşlar, öyle diyor.
Feels like, what's going on?
Ne oluyor lan? Evet, atımızı atladık. Arkadaşlar Micah'yı yakalamışlar. Strawberry'deki şerife götürmüşler. İdam edeceklermiş diyorlar. Micah'yı kurtarmaya gidiyoruz biz şu anda. Lan Micah.
I run as fast as I could, didn't stop.
Micah arkadaşlar kendisi kaşındı arkadaşım.
I mean, if I'm to get off that mountain, then this.
<laughs> Oğlum kuşa kafa atma anasını satayım.
My kid got a crazy sidearm.
Kuş mu leylek mi artık neyse o.
What were you boys doing? Supposed to be scouting ahead.
Kafa attım.
Matt, the law was on his ass too.
Evet arkadaşlar, gelmişken dedim şu geyiği de avlayalım.
They was ready to strangle me up there and then.
Avladım. Yüzmeyeceğim, direkt alacağım onu. Al bakalım. Şunu atın sırtına ekle. Kalsın. Gideriz beraber. İnşallah kaybolmaz yani ayı meselesindeki gibi. Micah'yı kurtarmaya geldik. Bakalım Micah neler oluyormuş. Arkadaşlar bara gidiyoruz. Neden girdik oğlum biz bara? Bara eğilelim.
That was the problem.
Oğlum Micah'yı kurtarmaya geldik. Burada içiyoruz anasını satayım.
I mean,
Oğlum bu adam kim lan artistlik yapıyor?
you lead us.
Evet, biraz adamı rahatlatmaya <laughs> çalışıyoruz yoksa burada sıkıntı çıkacak.
But me and the kid here, we're trying to talk business.
Tamam.
Just trying to be friendly.
Gönderdik sonunda şu adamı. La oğlum sadece bir kadeh içmeye gelmiştiniz anasını satayım. Micah'yı unuttunuz lan. Arkadaşlar Lenny'i kaybettik. Onu şu anda arıyoruz. Lan bulduk Lenny'i, evet. Ne yapıyor lan bu?
You know what? I don't know. <laughs> Oh,
La oğlum Lenny ne yapıyor lan? Dur dur Lenny. Oğlum Lenny sakin olur musun? Oğlum artistlik yapma, git buradan. Ne oluyor lan? Arkadaşlar halaya başladılar. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Kafam 1 milyon. Lenny neredesin Lenny? Aa buldum Lenny'yi. Bu değil miydi? Bu değil lan anasını. Lenny'ye benzettim adamı. Oğlum Lenny neredesin lan? Aa Lenny bulduk. Daha doğrusu o bizi buldu. Lenny'ye bir tane yapıştırdık. Oğlum Lenny de bize vuruyor lan. Ne oluyor lan? Oğlum Lenny artistlik yapma. Kim lan bu adam? Adama ne yapıyoruz? Adam boğuyoruz. Oğlum adam bize vurdu. Arkadaşlar bizi kovalıyorlar. Lan bizi neden kovalıyorsunuz? Biz bir şey yapmadık. Daha doğrusu yaptık da. Yani ne oldu şimdik? Evet, uyuyakalmışız anasını satayım. Lan biz bayağı içmişiz lan. Ama biz Micah'yı kurtarmaya gelmiştik. Ne oldu şimdik? Bak nereye gelmişiz? Ebesinin gözüne gelmişiz. Şuraya da gidelim. Hazır gelmişiz arkadaşlar, şu görevi yapalım. Evet geldik. Peder bayıldı anasını satayım. Oynayalım hele bakalım ne olacak. Yani daha önce hiç oynamadım ama. Gidiyoruz arkadaşlar. Ben oynayamıyorum biliyor musun? Yani o yüzden para kaybetmek istemiyorum. Peder neredesin lan? Oğlum nereye gittin lan? Lan adamı öldürüyor. Bırak lan ellerini adamın üzerinden çeksene. Hop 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 hop. Sen kimsin oğlum? O kafa attık ve bitti, tamam. Bir adamı yağmalayayım, ben o tanı durdururum. Koş. Koş, tanık bizi gördü lan, gidiyor. Hemen buradan önüne atladım. Gel buraya, gel gel gel. Pezevengin oğlu. Sen kimsin oğlum? Oğlum bak, orada gördüklerin birisini anlatma, tamam mı? Oğlum seni öldürürüm lan. Bütün paranı ver bana çabuk. Tamam. Şimdi seni öldürebilirim, tamam. Dövdüm adamı. Peder ne yapıyorsun, ananı satayım. Nereye gitmiş baksanıza. Koş koş koş, şu adamı yakala. Ananın gözü kaydık. Yukarıya nasıl çıkacağım ben? Şurada yol varmış, tamam. Biz yukarıya çıkmazsak peder ölecek arkadaşlar. Lan gel buraya lan, ne yapıyorsun? Oğlum çıkar şu ayağını, tren geliyor lan, çabuk olsana.
Lan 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 çık lan anasını sattımın şerefsizi. Oh be sonunda. Oğlum biraz daha geç kalsaydık peder gitmişti arkadaşlar. Biz bu arada yıkanmamışız. Pis pis dolaşıyoruz anasını satayım, şu tipimize bak.
Let's get you home.
Bu arada ben bir şey fark ettim, bizim koyduğumuz geyik gitmiş. Mantıken gidecekti zaten. Lan dur dur in aşağıda, yanlışlıkla peder yere attık. Kalk ulan. Oğlum sen bayılmışsın, nasıl konuşuyorsun lan? <laughs> Neredesin sen, doğru. Neredesin sen acaba? Şu anda bir atın üzerindesin. Şu anda rayın üzerinden gidiyoruz ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Oğlum bu nasıl atın üzerinden düşmüyor lan? Lan de son bir kadehine tüküreyim senin lan peder. Ve Bill olacak. Bill neredesin Bill? Bill buralarda bir yerde. Bill'i göremedik, neyse sıkıntı yok. Geldik, pederi getirdim. Atımızı bağlayalım arkadaşlar. De haydi lan, de haydi lan. Uyansana gerizekalı piç. Şimdi biz bir yatağına atalım arkadaşlar. Bir orada bir kendine gelsin. Bırak.
Keep an eye on him.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pederi buraya getirdik. Ne yapmıştık lan başka? Şurada bir şey var lan, ne lan bu? Kes. Neyi kesiyoruz? Ha, kütük kesiyoruz. Baltaya dikkat et lan. Sen kimsin oğlum? Lan dur ki ne yaptım ben, neden bıraktım? Yapıştır. Tamam. Bir tane daha koy. Yapıştır. Bunları bitirelim şu elimizdeki odunları. Koy bir tane daha bakayım. Yapıştır oğlum. Bu kırılmadı. Bu biraz zorladı. Tamam. Tamam. Şu anda biz keserek biraz kendi şanımızı falan arttırdık herhalde. Biz bu arada nasıl yeteneklerimizi falan arttıracağız? Öyle bir şey var mı daha doğrusu, ben sallıyorum da. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı bir işler yaptık bu bölümde. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.